Bir aile şirketiyiz. Kayseri'den göç edip Beşiktaş'a gelmişiz. Beşiktaş'ın yüz elli yıllık esnafıyız. Dedem Dolmabahçe Sarayı'nda Atatürk'ün yanında bulunmuş. Babam yüz beş yaşında vefat edene kadar Beşiktaş'ın esnaflığını yapmış. Ondan dolayı da mutluyuz ve gururluyuz. Bu sene şampiyon olduğumuz için daha da mutluyuz. on iki yaşında burada dükkan işletiyorum. Maliyeye kayıtlı olarak en eski esnafız. Bizim şirketimiz şu an Beşiktaş'ta en eski şirket. Antika demeyelim de eski eşya var burada. Objeler var, sanat eserleri var. Kendi imalatımız var. Mesela takıyı kendimiz yapıyoruz. Elmas takılar var, gümüş takılar var, titanyum takılar var. Bunlar imalatımızdır. Bu gördüğünüz objeler dünyanın her yerinden. Ama ağırlık uzak doğu. Tibet'te yaşadım. Hala oradan arkadaşlarım, dostlarım vasıtasıyla getiriyorum. Gündüz normalde dükkanda on beş yirmi kişi aynı anda olur. Ama şu an dört kişiden fazla kabul etmiyoruz. Turiste hitap eden bir mağaza genelde burası. Takılar, objeler, sanat eserleri taş ağırlıklıdır. Biyoenerji taşları ve çakra taşları birinci elden bunları yapıp getiriyoruz. Fiyatlarımız da dünya standartlarından aşağıda. Çünkü biz alırken çok ucuz alıyoruz. Mesela bir üründen alacağımız zaman veya yaptıracağımız zaman önce müşterinin hakkını korumak için fazla yaptırarak fiyatı düşürüp onun normal toptan sattığı fiyata satıyoruz ki biz de rekabet ortamını yakalayalım. Bu bize ivme kazandırıyor. Varlığımızın devam etmesini sağlıyor. Hiçbir plastik eşya yok mesela burada. Halkın sağlığına zararlı olabilecek hiçbir şeyi almıyorum. Ben doğal taşları tercih ediyorum. Doğal taşların önerisine, tılsımlarına inandığım için cam, seramik, pirinç, örneğin hayvan figürleri yaptırırken plastikten asla yaptırmam. Pirinçten yaptırırım. Kurşun, tudya gibi ürünleri kullanmam. Biraz pahalı olur ama ömür boyu olur. Ucuz mal kalitesizdir. Kalitesiz bir mal satmıyorum ama fiyatlarım çok ehven. Zaten fiyatı müşteri belirler. Siz belirlemezsiniz. Müşteri bunu alacaksa onun kafasında bir fiyat vardır. O fiyatı verir. Siz ısrar edip daha fazlasını almaya kalktığınız zaman o müşteriyi kaybedersiniz. Bir daha gelmez. Ben bir daha buraya gelen insan istiyorum. Anneannem burayı çok sever, dedem burayı bayılır, onu alıp geleceğim deyip resim çekebilir miyim diyenlere herkese derhal, hatta alın annenize götürün gösterin sonra getirirsiniz diyorum. İsim vermeyeyim ama birçok müzeci, müze müdürü gelip buradan obje seçiyor. Beğenmediğim bir şey almam. Önce ben beğeneceğim. Ben çünkü görsel sanatlarla çok ilgiliyim. Resim yapıyorum.
Kuyumculuk ustasıyım. Müzik yapıyorum. Bir ürünü üreteceğim zaman üç boyutlu bakarım. Örneğin bir istiridyenin kenarına bir gümüşü kaplarken oradaki estetiği hesap ederim. Sokağa çıktığınız zaman sokakta eski pantolonları, eski kilimleri, eski halıları, antikaları görürsünüz. Eskinin kıymetini bilmemiz lazım. Eskiden ayakkabılarımıza pençe vurulurdu. Şimdi bakıyorsunuz bu kültür ortadan kalkmış, ısraf ekonomisine dönüşmüş. Efendim nur insanların ruhuna yağar. Yoksa bit pazarına yağmaz. Bit pazarındaki en kötü beğenmediğiniz ürünün mutlaka bir kıymeti vardır. Soyu vardır, kökeni vardır. Eskiden yünler alınır, boyanır, ipler eğrilir, kirmende çekilir, asılır, kurutulur ve halılar tezgahlarında kirkitlerle dokunur ve evlerimize serilirdi. Şimdi sentetik. Beşiktaş halkı her şeye layıktır. Burada bir abileri var. Böyle bir dostluk ilişkisi içinde esnaflığın tadına varıyorum.